Biz değerlerine bağlı, bu milletin bir parçası olmaktan, bu milletin bir ferdi olmaktan gurur duyan ve bu değerleri gelecek kuşaklara aksettirmek için çaba sarf eden bir kuşak yetiştirmek istiyoruz ki milli birliğimiz, dirliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Bunu temin edelim. Bunu yaparken tek tipleştirici, ötekileştirici, farklılıkları bir problem olarak gören algıdan tamamen uzaklaştığımızı, tam tersine temel hak ve hürriyetlerin özgürce yaşandığı, bütün bu farklılıkların birer zenginlik olarak görüldüğü bir model inşa etme uğraşındayız.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde MEB Şura Salonu'nda düzenlenen Anadolu İrfanı'nın Eğitime Katkıları programına katıldı. Burada konuşan Tekin, 2024-2025 eğitim öğretim yılında uygulamaya konulan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin yeni paradigmalarının ana unsurlarını ifade ettiğini dile getirerek, bütüncül bir yaklaşımla ele aldığımız programlar içerisinde Anadolu İrfanı dediğimiz durumun bizim milli ve manevi değerlerimiz olarak tanımladığımız ve bu değerlere bağlı bir kuşak yetiştirme arzumuza sirayet ettiğini açık yüreklilikle ifade etmek isterim dedi.
Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli'nin bütüncül bir yaklaşımla ele aldığımız programlar içerisinde Anadolu irfanı dediğimiz şey bizim milli ve manevi değerlerimiz olarak tanımladığımız ve bu değerlere bağımlı bir kuşak yetiştirme arzumuzun programların tamamına sirayet ettiğini açık yüreklilikle ifade etmek isterim.
Marif ve irfan kelimesinin aynı köklerden gelen kelimeler olduğunun altını çizen Tekin, biz Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle Anadolu birikimini programlarımıza yerleştirmek istedik. Akıllara gelebilecek bütün ders programlarının içerisinde Anadolu irfanına ilişkin hususları bulmak mümkün. Bu kapsamda seçmeli dersleri 3 kategoride değerlendiriyoruz. Bunlardan bir tanesi de din, ahlak ve değer başlığımız. Bu başlıktaki seçmeli derslerin içerisinde de Anadolu irfanı ile ilgili derslerimiz var dedi.
Marif ve irfan aynı köklerden gelen kelimeler. Biz Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle Anadolu irfanı, Anadolu birikimini programlarımıza yerleştirmek istedik. Genel anlamda Türkiye Yüzyılı Maarif modeli kapsamındaki programlarımızın tamamında bu hususların yer aldığını ifade etmek isterim. Çünkü bu bizim için önemli. Aklınıza gelebilecek bütün ders programlarının içerisinde Anadolu irfanına ilişkin, Anadolu'nun değerlerine ilişkin, milli ve manevi değerlerimize ilişkin hususları bulmak mümkün.
Yine bu kapsamda bir konu daha var. O da seçmeli dersler diye bildiğimiz dersleri biz biliyorsunuz 3 havuzda, 3 kategoride değerlendiriyoruz. Bunlardan bir tanesi de din, ahlak ve değerler başlığımız ve o başlıktaki seçmeli değerlerin içerisinde de yine Anadolu irfanı ile ilgili seçmeli derslerimiz var. Onu da ifade etmek istiyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın çizdiği çerçevede temel hak ve hürriyetleri hiçbir biçimde pazarlık konusu olarak asla kabul etmediklerini belirten Bakan Tekin şunları söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları ve bize çizdiği çerçevede yürüdüğümüz yolda temel hak ve hürriyetleri hiçbir biçimde bir pazarlık ya da karşılıklılık konusu olarak asla kabul etmiyoruz. Temel hak ve hürriyetler modern devletlerin koruma altına alması gereken en temel referans değerlerdir. Ve biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak birinci önceliğimiz burası. Herkesin, her vatandaşımızın temel hak ve hürriyetlerini kendi görev alanımızla ilgili konularda amasız, fakatsız, herhangi bir karşılıklılık ya da pazarlık beklemeksizin güvence altına almak. Dini inanç ve ibadet hakkı ve hürriyeti de temel hak ve hürriyetlerin ayrılmaz bir parçasıdır.